Hristiyan dünyasındaki, evet, 3 gün bütün Hristiyan dünyasındaki müminler sizin için kefaret orucu tutacaklardır.
Şeyimize göre bir iman buluruz diyorlar yani. Tamam. Süper hikaye.
Ve bir pazar günü tüm Hristiyan dünyasında sizin bu işlediğiniz günahın affı için ayinler düzenleyecek. Ve Pulharya buna razı oldu.
Kıramadı onca Müslüman, Hristiyanı.
Evet, Markianus da yakışıklı bir askerdi yani. Evlendiler.
Şahane.
Kilisede nikahları kılındı. Bu 450 yılında oldu ve hemen birkaç ay sonra
Ne güzel konuştuk.
Konuştuk.
451 yılına gelince Kadıköy'de Kalkedon Konsili, Kadıköy Konsili 451'de orada toplandı ve imparator tüm ruhanilerin buraya katılmasını mecbur tuttu. Bir tek Roma papası Kelestin o sırada biraz sağlık durumu vardı.
Peki o zaman mesela Papa var mı?
Var tabii. Papa.
Papa yine lider mi? En büyük Papa mı?
O bir bölgenin, Avrupa'nın yani Anadolu'nun ve Suriye'nin, Irak'ın Antakya değil.
Ha, Avrupa'nın lideri o. Yani Papa Antakya'nın üstünde değil.
Bunlar üçü birler.
Üçü birler.
Yani Batı'da Papa deniyor, Doğu'da Patrik deniyor. Statüleri aynı. Bir tek o katılmadı ama delegasyon gönderdi. İskenderiye Patriği Dioskoros ve Patriği, Antakya Patriği gelip katıldılar. Tabi biz Antakya Patriği derken delegeleriyle beraber Nasturiler katılıyorlar, Keldaniler katılıyorlar, Ermeniler katılıyorlar, Kıptiler katılıyorlar, Habeşler katılıyorlar.
Ama bu arada mezhep hala yok.
Bunlar hep hala yok. Hala yok. Geldiler 451 yılında Kadıköy Konsili'ne, Konsili İmparator Markianus elinde kılıçla açtı. Konsil henüz itikadi meseleleri görüşmeden Dioskoros bir mücrim gibi, bu imparatorun 449'da Efes'te patriğini afaroz eden İskenderiye patriği bir mücrim gibi yargılandı, afaroz edildi ve kiliseden atıldı.
Silah soruyla.
Silah zoru.
Kılıç soruyla.
Evet. Ve orada 28. madde diye bilinen madde. Bunu işte Patrikhane de zaman zaman söylüyor. Kezban Hanım da bunu söylüyor. Hani birinci eşitler içerisinde birinci dedikleri şey o 28. madde. Metni de var burada bende. O 28. madde ökümenik kelimesini kullanmadan akıl yürütme suretiyle diyorlar ki Roma'ya bu sıfat niye verildi? Çünkü başkentti.
Dün nasıl eski Roma'ya bu sıfat verildiyse onun kız kardeşi olan Konstantinpolis de bugün başkenttir. Bu sıfat buna verilmelidir.
Melidir.
Ve ilk defa Trakya bölgesini de kendi hakimiyet alanı yaptılar. O güne kadar patrikhaneydi ama mesela diyelim ki Edirne'ye bir ruhani atayamıyordu Bizans kilisesi. Antakya atıyordu.
O Antakya atıyordu.
Bulgaristan'a atayamıyordu, Yunanistan'a atayamıyordu, bir hademe dahi atamıyordu. İlk defa ona bir bölge çizdiler, o da Trakya bölgesi. Anadolu gene Antakya'da kaldı.
Bu 500, 450 yılında oluyor bu.
451 yılında. Tabii bu nasıl gündeme geldi? Roma delegasyonu terk etti salonu. Çekip gittiler. İskenderiye Patriği afaroz edildi. Antakya Patriği de sesini çıkarmadı.
Yoksa kelle gidiyor.
Evet. Bu konsilde bir de patrikhane sayısını 5'e çıkardılar. Dediler ki ana kilise olan Kudüs hala piskoposluk ayıp oluyor. Buna da onursal patrikhane şeyi verelim İsa'dan dolayı. Juvenal oranın piskoposuydu. Patrik olarak oradan ayrıldı. Antakya delegasyonu ve İskenderiye delegasyonu günlerce imparatora yalvardılar. Bizi memleket, biz bunu imzalarsak memleketimize sokmazlar bizi. Bizi öldürürler. Yapmayın, etmeyin. Ne ettilerse imparator son derece sıkı durdu ve bunlara silah zoruyla bunları imzalattı. Ve bunlar tabii yeni patrik atadı. İskenderiye Proterius'u patrik olarak atadı. Juvenal Kudüs'e patrik olarak döndü. Proterius İskenderiye askeri birlikler nezdinde geldi. Bir hafta bir iç savaş çıktı İskenderiye'de, 24 bin kişi öldü. Bu hadise üzerine. Antakya'da bir şey olmadı. Efes'te katliamlar yaşandı ve Papa Leo, Hristiyan dünyasının, yani bizde mesela Şeyhülislamlıkta Ebu Suud Efendi neyse, Katolik Kilisesi'nde Papa Leo, bu konsil dönemindeki birinci Leo odur. Ve Papa Toms diye bir eser yazdı bu konsil için. Bu Katolik Kilisesi'nin itikatnamesidir.
Evet, kuruluşu.
Evet. Kitab-ı Mukaddes'e dayanarak, ben burada o Kitab-ı Mukaddes'in şeylerini de vereyim, kullandığı kaynaklar açısından şuralara dayandırdı. Matta İncil'inin 23. babının 28. cümlesine, ayetine, Yuhanna İncil'inin 16'nın 13'üne, 14'ünün 26'sına, Resullerin İşleri adlı şeyin de 11. babının 28. şeyine dayandırarak Toms isimli bir eser yayınladı ki Katolik Kilisesi'nin anayasasıdır bu. Bugün de geçerlidir bu. Bu anayasaya göre, Toms'a göre bir Katolik bu nedenden dolayı Ortodoks kilisesinin eşiğinden adımını içeri attığı anda, velev ki gezmek için olsun, dinden çıkar. Kiliseden çıkar. Bu Antakya Kilisesi için de geçerli, İskenderiye Kilisesi için de geçerli.
Peki o zaman Ortodoksu diye bir şey var mı?
Mezhep yok.
Mezhep yok.
Ne diyor? Oranın kilisesi diyor.
Oranın kilisesi diyor. Burada o gün itibariyle
Roma'ya bağlı olmayan bir kiliseydi herhalde.
Evet.
diofizit ve monofizit tabirleri kullanılmaya başlandı. Yani İsa'da tek tabiat olduğunu savunan kiliseler, çift tabiat olduğunu savunan kiliseler.
Çift tabiat, tek tabiat.
Rum Ortodoks Kilisesi İsa Mesih'te iki tabiat olduğunu söyler. Katolik Kilisesi de nispeten bunu kabul etmiştir. İsa diyorlar ki o yiyip içen, gezen, anasından doğan, uyuyan beden olarak beşerdir.
Beşeri özellikleri olan.
Ama içindeki ruhu tanrısaldır, o ilahidir.
Cevher yani.
Evet. Haça gerildiği zaman bedeni gerildi, ruhu çıktı kendisinden. Fakat Ermeniler, Kıptiler, Süryaniler, Habeş Kilisesi ve Hindistan'daki Malabar Kilisesi, monofizit Batılıların dedikleri, kendilerinin tek tabiat taraftarı tabirini kendileri tercih ediyorlar. Dedikleri ise hayır diyorlar. O sadece bir sanal görüntüdür, bedenen de Tanrı'dır. Hristiyan ilahiyatçılar yazdıkları birçok eserlerde Süryanilerin, Kıptilerin İslam anlayışına daha yakın olduğunu hep yazarlar. Halbuki tam bunun tersidir. Tam tersidir. Bunun üzerinde olaylar başladı. O kadar korkunç katliamlar oldu ki size şu kadarını söyleyeyim. Tek devlet, tek kanun ve tek kilise. İmparatorluk bunu oturtmak için katliamlara başladı. Mesela o dönemde Antakya'da yapılan bir katliamda erkeklerin tümü öldürüldü. Erkek çocuklar Ermenistan steplerine gönderildi. Kadınlarının tümü alınıp İstanbul'a getirildi, Antakya'nın.
Antakya.
Hristiyan dünyasında o güne kadar kadın manastırları yoktur. Erkek manastırıdır ama bir bölümünde de 3-5 tane rahibe vardır. Fakat başlı başına kadın manastırları yoktur. Dünyada en fazla kadın manastırı İstanbul surları dışında meydana gelen kadın manastırlarıdır. Hep kadın isimleriyle de anılmaları bu sebepledir. O Antakyalı kadınlardır. Getirmişlerdir buralara. Onlar da ruhani hayata intisap etmişlerdir.
Katliamlar o şekilde başladı ki mesela o dönemde İstanbul Patriği olan Akakius Halep'in 60 kilometre yanındaki Beyt Şems'te 115 bin Suriyeli Hristiyan, Antakya'ya bağlı kilisedeki Hristiyanları bir araya topladılar. Emri veren de İstanbul Patriği. Kendi kilise tarihinde bunu yazıyor. İfade kendisine aittir. Diyor ki koyun boğazlar gibi kadın, çoluk